Şş birader bak buraya. Şş, kime diyoruz lan? Alo.
Ulan bir bitmediniz be.
Mır mır konuşuyor bir de. Baksana lan buraya.
Ne var lan ne? Ne istiyorsun?
Size buralarda iş tutmak yok demedik mi lan? He? Hadsiz köpek.
Ambulans çağır, ambulans.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Vurdular çocuğu güpegündüz ya.
Eyvah, vurdular çocuğu.
Kimse gördü mü?
Gören konuşabilecek mi sanki? Mahallede kimse bize kazık atamaz. Başlarına ne geleceğini bilirler.
Kim vurdu gördün mü?
Alo, acil ambulans lazım. Biri vuruldu.
Konuşsana kız, şoka mı girdin?
Ne bileyim be, görmedim bir şey.
Abi bir şey yap, ölecek çocuk.
Kendine çok güveniyorsun lan sen, ha? Değil mi? Sırtışa bak. Hasta herif.
Çok heveslenme. Buraya gülerek girip ağlayarak çıkan çok oldu.
Hiç merak etmeyin. Ne soracaksanız hepsine teker teker cevap vereceğim. Hiç yorar mıyım sizi?
Bu adam olduğuna emin miyiz?
Evet, eminiz.
Öldürdüğün kadınlardan başla o zaman.
İki farklı numara var demiştiniz. Diğer numarayı kullanan da Neşet yani.
Başkası olduğunu sanmıyorum. Adam zaten psikopat. Konuştukça anlayacaksın.
İtiraf zamanı ha? Geliyor o zaman itiraf. Hazır mısınız?
Anlat lan işte, anlat.
4 tane kadını öldürdüm. Öf, siz şimdi nasıl diye de sorarsınız.
4 kadının da kimliğini belirledik abi. Bir ay içinde farklı yerlerde kayboldular.
Son görüldükleri yerler belli mi?
Belirleyemedik henüz.
Çekiçle. Kafalarına vura vura.
Onlara sonra geleceğiz. Figen nerede onu söyle.
Figen mi? Bilmem. Farkındaysanız 4 dedim. Komiserim aramızda kalsın ama o ölmedi galiba ya.
Neşet. Adam gibi konuş bak, suyun ısınıyor.
Nerede lan Figen? Nerede?
Unuttum! Vallahi unuttum. Bakın ben normalde karıncayı bile incitebilecek bir adam değilim. Bunların hepsini uyuşturucu etkisiyle yapıyorum. Bilmiyorum Figen'in nerede olduğunu. <laughs> Ya bir şey soracağım komiserim. Siz daha iyi bilirsiniz. Uyuşturucunun böyle unutkanlık gibi kötü etkileri oluyormuş, doğru mu?
Neşet, bu kafanı...
Vur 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 vur.
Getiririm lan seni.
Vur, vur.
Pardon ya. Yanlış zamanda mı geldim komiserim? Ben isterseniz bir dışarı çıkayım, tekrar geleyim. Bu hareketinizi de görmemiş olurum.
Sen kimsin?
O boynundan tuttuğunuz kişinin avukatıyım. Avukat Raif Salman. İzin verirseniz eğer müvekkilimle görüşeceğim.
Nereden çıktı bu avukat şimdi ya?
Sorgu öncesi telefon hakkını kullanmıştı Neşet. Arayıp avukatını çağırmış demek ki. Bu adam bizi uğraştıracak.
Evet haklısın. Evet.
Ambulans çok çabuk geldi Allah'tan.
Ne diyor sağlıkçılar? Şansı var mıymış?
Çok kurşun yemiş. Bir şey demediler. Ama galiba pek umut yok. 9 kovan bulduk, daha da buluyoruz.
Ne yapmış da bu kadar kızdırmış bu adamları ya? Kaç kişi saldırmış?
3 kişi abi. İkisi sıkmış, biri arabayı kullanmış. Maktulün adı Gürcan Yurt.
İfade toplamaya bakalım Bahar. Gel biz de esnafı yoklayalım. Belki bir şeyler çıkar.
Tamamdır. Burası sizde o zaman.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Kolay gelsin.
Tamam. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kamera bulamadık mı?
Yok canım, bulamadık. Her zaman o kadar şanslı olmuyoruz.
Şu kızlardan bir şey çıkar mı? Bu tarafa bakıyorlar.
Ben bir bakayım onlara.
Komiserim bu çantayı bulmuş arkadaşlar. Yaralı şahsa ait. Olay sırasında düşürmüş.
Tamam. Biz bunu merkeze alalım.
Ne varmış ki içinde?
Bunlar süs eşyaları falan. Hem de bir sürü var. Seyyar satıcı olabilir mi?
Bilmem. Buralarda kimse tanımıyormuş. Belki de işportacı falandır.
Merkezde inceleriz artık.
Yani bu yaralı arkadaşı tanımıyorsunuz öyle mi?
Yok, tanımıyoruz.
Bizim mahalleden değil zaten.
Ama olayı görmüşsünüzdür. Silahlar patladığında tam burada duruyormuşsunuz.
Yani buradaydık ama görmedik bir şey.
Damla sen de bir şey söylesene kızım.
Ben bilmiyorum, görmedim.
Sen bir tereddüt ettin cevap verirken. Emin misin görmediğine?
Evet ya, niye inanmıyorsunuz ki?
Bence sen bizimle merkeze gel. Bir de orada anlat şu hikayeyi. Belki o zaman inanırız. Teşekkürler.
Neşet'i yakaladığımız aracın kime ait olduğunu tespit ettik. Serviler Mahallesi'nde yaşayan Adem Barış adına kayıtlı ama adama ulaşamadık. Ne ona ne de karısına.
Bir bakalım gelmişken.
Canım, bir sonra mı gelsek acaba? Rahatsız etmeyelim şimdi.
Buraya kadar gelmişken bir görelim.
Kesin onları da öldürdü adi herif. Figen'in yerini de söylemiyor.
Bu avukat bozacak işi. Müvekkilimle konuşacağım falan derken oyalayacak.
İyi de itiraf verdi o kadar.
Deli deli konuştu diyecek. Akli dengesi yerinde değil diyecek. Oyalayacak işte ya. Savcıda da her şeyi inkar eder bu.
Herif Figen'in yerini söylese bile gidince cesedini bulacağız gibime geliyor. Ya kurtaramazsak?
Aa, abi öyle düşünme gözünü seveyim. Ay ya belki kaçtı, nereden bileceğiz?
Görmedin mi kızım adamı ya? Psikopatın önde gideni. Sağ bırakmaz bu.
Adamı suçlayacağız ama elimizde sağlam kanıt yok. İbrahim'le bir daha konuşmak lazım.
Bizim buralarda silah külah işleri maalesef çok oluyor.
Hadi ya. Peki dükkanına niye kamera koymuyorsun? Madem o kadar asayiş olayı oluyor. Taktırsana bir kamera.
Abi o zaman da başka türlü sıkıntı çıkıyor. Bir mevzu olunca polis gelip kamerayı istiyor. Sonra suçlusu biz oluyoruz. Niye kaydı verdin diye hesap soruyorlar.
Kim hesap soruyor arkadaşım? Onlar kim? Varsa bir tehdit açık açık söyle.
Daha bir şey demeyeyim abi. Sen anladın beni. Başımı belaya sokma şimdi durduk yere.
Tabii canım, Allah korusun.
Siz bu kafayla giderseniz burnunuz beladan kurtulmaz ki. İfade verme, kamera taktırma. Sonra mahallede sürekli olay oluyor. E olur tabii.
Biz ne yapabiliriz ki? Burada bir sürü çete var. Bir sürü yamuk tip. Ben de bir esnafım. Nasıl başa çıkacağım?
Biz koruruz seni. Bu kadar korkma.
Ya komiserim yapmayın. Bugün size ifade versem yarın benim dükkanımı yakarlar.
E ne yapacağız yani? Herkes herkesi vursun, biz hiçbir şey yapmayalım. Bize dokunmayan yılan bin yaşasın, öyle mi?
Çoluk çocuğumuz var, ne yapalım?
Hey Allah'ım ya. Esnaf suspus olmuş, kimse ağzını açmıyor.
Birileri epey korkutmuş olmalı. Dediklerine göre mahallede çeteler cirt atıyormuş.
Kimse tek laf etmedikçe daha da cesaretlenir bunlar. Bir tane konuşturacak insan yok ya.
Bir tane kızı merkeze çekmiş bizimkiler. Herhalde şimdilik tek kozumuz o kız.
Hadi gidelim bakalım ne alemdeler.